Merhaba, ben Altın Bebek. Bugün sizlerle kış mevsimine gideceğiz. İşte burası bizim evimiz. Burası da benim odam. Bunlar da çok sevdiğim arkadaşlarım. Çok sevdiğim bir başka şey ise süt içmek. Annemin ayak sesleri yaklaşıyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Annem sütümü getiriyor. Hem de Bebedor biberonuyla. Bakın bakın, süt içince önlüğüm sihir doluyor. Hadi macera başlasın ve sihirli Bebedor önlüğüm beni arkadaşlarımın yanına götürsün. Hop hop ormanında benimle gezmeye hazır mısın? Kışın kalın giysiler bizi soğuktan korur. Mevsimine göre giyinmek gerekir. Kış mevsiminde hangi meyve sebzeleri seçtiler bakalım. Hipo bize pırasa çorbası yapıyor. Hmm, narı da çok severim. Hadi kış mevsimindeki meyveleri sayalım. Lahana, nar, portakal, ayva, turp, pırasa. Harika! Başka maceralarda görüşmek üzere.